Bugünkü PropTech firması konuğumuz Arrived Homes. Arrived Homes Amerikan menşeli bir firma. Arrived Homes'un amacı ise yüz dolar gibi bir parayla gayrimenkul yatırımı yapmanızı sağlamak. Bunu nasıl yapıyor? Bir firma kuruyorlar her gayrimenkul için. Bu kira getirisi olan gayrimenkulü firma üzerine satın alıyorlar. Siz o firma firmadan ya yüz dolarla ya da maksimum yirmi bin dolara kadar hisse satın alabiliyorsunuz. Aldığınız hisse oranında e, kira gelirinden bir size bir gelir paylaşımı yapıyor firma. E, ve bunu da her çeyrekte yapıyor. Onun haricinde de e, mülk değerlendiği zaman da e, gene kazancınız artıyor. İsterseniz belli bir süre sonra hissenizi satıp gayrimenkulden ettiğiniz değer kazancını, değer kazancını da e, alabiliyorsunuz. Bu zamana kadar yüz yetmiş iki e, mülke yatırım yapan e, firmanın yüz on dört bin tane yatırımcısı ve e, totaldeki yatırım boyutu da altmış iki milyon dolar olması lazım. E, çok hızlı ilerliyorlar. Çok hızlı ilerleyen bir yatırım firması. Çok güzel bir gün dilerim. Bundan sonra da sizinle e, yeni e, PropTech firmalarını paylaşıyor olacağım. En yakın zamanda görüşmek üzere.